Azad.
Evet avukat hanım. Azad ya. Arkana bakma. Hiçbir şey belli etme. Şimdi beni dinle. Evet avukat hanım. Bu sefer yaşaman sana bağlı. Sorularıma net cevap ver. Bütün sorularıma tek bir cevap hakkın var. Ne sorarsam evet dersen yaşarsın. Tamam mı?
Tamam.
Önce o adam kim? Ökeş mi?
Evet.
Katıroğullarından feragat edecek misin?
Evet.
24 saat içinde şehri terk edecek misin?
Evet.
Benimle görüştüğünü hiç kimse bilmeyecek, tamam mı?
Tamam.
Herhalde bana soracağın başka bir soru yoktur.
Evet.
Şimdi güle güle avukat hanım. Ökkeş! Azat'ı görsen tanır mısın?
Hayır.
O zaman hiç tanıma. Geri geri gel. Sakın ellerini oynatma. Yaklaş. Yaklaş lan. Aç bacaklarını. Nerede o demir? Geriye dönme. Dönme bu tarafa. Şöyle seninle bir gezinti yapalım he? Yürü. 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 Yürü lan. Dur. Dur lan. Dur dedim sana.
Azad! Yapma. Ya yapma Azad!
Konuşma.
Yapma Azad!
Konuşma.
Yapma, ne olur yapma Azad!
Konuşma lan.
Yapma!
Konuşma.
Yapma! Yapma Azad! Azad! Azad yapma, ne olur yapma!
Kalk. Kalk ayağa.
Azad yapma! Azad!
Yürü.
Yapma Azad.
Atla. Atla. Dur. Ökeş. Hayatında kaç kişi vurdun? Kaç kişi? Söyle ulan. Kaç kişi öldürdün? 5, 7, 9.
Yapma Azad.
Söylesene lan.
Köpeğin olayım yapma.
Yalvarma. Sadece suallerime cevap ver. Ökeş. Hiç Rus rulet oynadın mı? He? Bak. Görüyor musun şurayı? Makas da gördün mü? Sana bir şans. Hadi seç.
Köpeğin olayım yapma.
Sağdaki mi, soldaki mi? Seç. Seç lan. Hadi seç. Bak. Seçtiğin raydan tren gelmezse zaten yaşarsın.
Yapma Azad. Köpeğin olayım yapma Azad.
Yalvarma.
Yapma. Yapma Azad.
Kalk.
Ne olur yapma. Acı bana Azad. Yapma bana bunu Azad.
Konuşma. Seç lan ikisinden birisini.
Yapma.
Hangisi?
Yapma. Ne olur yapma.
Bak. Sen gel beni dinle. Bence rayı seç. Hangisi ulan? Ray mı? Silah mı?
Yapma Azad.
Seç ulan.
Ne olur yapma Azad.
Hadi sana bir şans vereyim. Şansını dene.
Yapma Azad. Ne olur yapma.
Seç.
Yapma.
Hangisi ulan? Seç lan. Hadi zamanın dolmakta.
Bu taraf. Bu olsun.
İyi. O zaman hadi geç. Geç.
Yapma Azad. Ne olursun yapma.
Yalvarma ulan.
Azad.
Kaç.
Azad. Azad. Yapma Azad. Yalvarırım Azad yapma. Yapma. Yapma Azad. Köpeğin olayım Azad yapma. Yapma.
Azad! Azad bağışla beni Azad!
Senin şansın buraya kadar.
Yapma! Ne olur yapma Azad!
Gerisi Allah'a kalmış.
Ne olur yapma! Azad! Azad!
Bak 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 şansına bak. Tren de geldi. Hadi şansına.
Azad! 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 Azad yapma Azad! Azad! Azad!